Karakterlerini göstereceğim, tamam mı? Tamam, karakterlerini göstereceğim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Frank falan var.
Evet.
Kardeşimin bakın şöyle kostümleri var Frank'in.
Şöyle.
Böyle.
Dynamite'ı da göstereyim.
Sileceğim Brawl Stars'ı.
Ya! Silme! Ya!
Tamam tamam, özür dilerim. <laughs> Şaka yaptım.
Git başımdan.
Gerçekten mi üzüldün? Yalandan yapıyorsun sandım.
Dynamite'ı da şöyle göstereyim.
Ömer şaka yapmıştım ben, göstermeyecektim. Tamam göster, hadi hadi göster. Hadi Dynamite'ı da göster. <laughs> Ya arkadaşlar hiçbir görevim başarılı olmuyor ya.
Şöyle bir Dynamite'la oynayayım isterseniz.
Yapmaya çalıştığım bütün kışkırtmalar boşa gidiyor. Ömer şimdi oynamasan başka videoya çekeyim ben seni, olur mu? <laughs>
Lan sen kimsin lan?
Başka videoda oyna. Yapamadım, yine yapamadım, yine yapamadım. Çıldıracağım, yine yapamadım arkadaşlar. Tekrar yapacağım ben. Tekrar deneyeceğim. Başka video çekeceğim. Başka kışkırtma videoları için abone ol.